Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte merhaba bu arada. Yeni gelen yılbaşı spotilerini, yani spoti derken yani nasıl desem, böyle yeni gelen şeyleri size göstereceğiz. Yani infoları desem daha iyi olur.
Arkadaşlar burada bu dans bulunmuyor. Bir de arkadaşlar bir şey soracağım. Bu Starkiss'in dansıymış. Vayko bakı bile kale kan dikkale kale kale o diye bir tane şarkılamış. Lila hala gitmemiş bu arada.
Evet, bu arada gitmemiş o. Galiba bir aktif oldu. Bir saattir orada duruyor video çektiğimizden beri bir hareket bile etmiyor. Aa, gitti.
Gel şimdi.
Şimdi gel Ayaz. <laughs>
Arkadaşlar ben videonun konusunu söylemedim. Ha, bugün gizemler çözeceğiz, evet. Şimdi size gizemleri hemen anlatıyorum.
Gel. Hadi gel.
Arkadaşlar burada piyano çalan bir kız var.
Gel gel.
Ve biliyorsunuz bir kız, gel gel bak ortadayım.
Ay, nereye gittin?
Bu kız donmuştu güncelleme fotoğrafında. Şimdi arkadaşlar bakın bu kameraya bunu çekebiliyorsun. Çekin.
Virüse yakalanacak.
Çektiniz ve tamam buna tıkladınız. Sonra arkadaşlar bakın izlerimi açıyorum, dokumaları. Bakın şu akışta paylaş tıkladınız. He tamam, akışta yok et diyorsunuz sonra. Bakın gidiyor ve size şu çıkartmayı veriyor arkadaşlar. Hemen gösteriyorum. Ay durun, bir tane çıkartmam gelmiş. Heh bakın. Şu çıkartmayı. Heh bakın bu. Çok güzel bir çıkartma. Ve şimdi sıradaki ne biliyor musunuz arkadaşlar? Gel Mira. Gel, bunu sen bence bilmiyorsun. Gel, uçuyorsun sen. Uç. Gel şuraya.
Ne yapıyor? Ben biliyorum, mağaraya gideceğiz.
Gelsene. Heh gel.
Mağaraya gideceğiz.
Kanka sen söylemeyeceğim. Ben söyleyeceğim. Sen uçmaları söyleyeceksin.
Mağarada tavşan donmuş.
Tek bu mu arkadaşlar? Bakın burada Yeti var ya. Yeti'nin yüzüne baksana bir.
Bir de bu var. Tutuyor.
Ağlıyor. Yeti ağlıyor kanka, Yeti.
Bu ikisi kötü kişiler.
Bakın bu arkadaşlar bakın.
Bence anlatabilir
Bu şey mağazada bakın hemen size göstereyim. Detaylı göstermek istiyorum çünkü.
Ayaz bence buna havuç seviyor diye tuzağa düşürmüşler, bu ikisi havuç koymuşlar. Bak tavşan da zaten öyle yapmışlar.
Bakın.
Bak havuç var.
Bakın arkadaşlar bakın bu adı Buddy. Kanka bekle. Bu adı Buddy buz ejderhası bakın burada. Bakın bu pembe hali. Yoksa bu parlak mı olabiliyor arkadaşlar? Parlak olabiliyor galiba. Ve bakın burada tavşanı dondurmuşlar. Yazık, kıyamam. Ne istediniz bu adamdan? Bir çadırda uyur bayılır. Bir donar.
Bir dakika anlatabilir miyim arkadaşlar? Bunun olayı şu şekilde. Yeti havuç seviyormuş. Bunlar tuzağa düşürmüşler.
Bir an ses gitti arkadaşlar.
İşte zaten tavşan ben yapmışlar. Bakın havuç çekmeyi düşürmüşler. Dondurmuş onu.
Yeti kısacası arkadaşlar
Durmadan dondurma gücü bak.
Yeti buradan gelmiş. Bu tavşan buradan gelmiş. Burada havuç varmış. Buraya gelmiş.
Sürpriz yapacağız, gel.
Tavşan donmuş. Sonra bu Yeti gelmiş gelmiş gelmiş. Buradan alacakken bu iki canavar böyle gelmiş. Sıkıştırmış bunu böyle. Bu kadar. Gelin şimdi. Mira şimdi sıra sende. Sana bir şey isteyeceğim. Gel kanka.
Arkadaşımın peşinden işte. Hadi gel.
Şimdi kanka gel.
Ben size bir şey göstereceğim.
Kanka gel, ben bir söyleyeceğim sana.
Neresi? Gel.
Dışarı gel.
Geldin mi?
Dışarı gel.
Neredesin? Nerede?
Hii, kanka. Sunucu bağlantısı gitti.
Nasıl?
Bildiğin. Sunucu
Arkadaşlar Ayaz bir daha
Ben arkadaşlar girdim şu anda sunucu girdim. Gel kanka. Dur sen gelsene kanka. Ay geceyi davet ettim.
Tamam.
Ay, takipçimizi takip ettim. <gasps> Oh my god, offline yaptım hemen kendimi. <laughs> Çünkü arkadaşlar ne yapabilirim? Videoda böyle şey videoyu bölüyorsunuz, bölebiliyorsunuz ama bir gün arkadaşlar pet takası yapacağım, merak etmeyin. Size hediye daha hediyeler.
Arkadaşlar yine size bir şey göstereceğim. Ayaz gel.
Aya çık kanka, aya çık aya.
Ben çıkacağım biliyorum. Size şimdi bir şey göstereceğim. Ayaz sakın söyleme, ben göstereyim bunu da.
Tamam. Ay!
Korkma. Bak şimdi ay.
Korkma sönmez bu şafaklar yüzüne al sancak. Korktum arkadaşlar.
Aa bakın burada bir şey var. Koruma kalkanı.
Koruma kanka değil kanka. Bu.
Hayır, bir yazacak ya, koruma kalkanı yapmışlar. Bak.
Oha.
Bir tane daha spati. Kankileri geldi. Böyle çıkalım hemen ayımıza. Evet arkadaşlar burada ay nereye çıkıyorum be? Kaydı bir anda. Evet. Zaten bize de çıkmış. Zaten bakın. Burada bir maymun var.
Arkadaşlar ben bu arada yönüme bakarsanız, bakın şöyle hemen yönümü göstereyim. Ben böyle gizemleri paylaşıyorum. Bakın bak.
Ben de paylaşıyorum. Bazen oyunu paylaşmıyor. O zaman da paylaşamıyorum bu arada.
Evet şimdi aşağı atlıyoruz o zaman.
Burada maymun var. Maymun da bak galiba virüsten saklanmaya çalışıyor.
Arkadaşlar hani real card diyor ya. Bakın. Ortaya çıkan gizemli bir yaratığın peşindeyim. Onun bir fotoğrafını istiyorum diyor. Onun çok utangaç olduğunu ve çok yaklaşırsan kaçacağını duydum. Onun bir fotoğrafını getir, sana bir kar fırtınası bataryası vereyim. Seni bu arada bekar olacağım. Arkadaşlar bakın bunun şey burada hani piyano çalan kadın vardı ya, o canavar olabilir mi? Çünkü bakın fotoğraf çektik kaçtı ya. Utanıp kaçmış olabilir mi?
Evet. Bence de olabilir ben. Bir gelsene Ayaz. Bir şey daha göstereceğim size. Neredeydi o? Heh. Bakın. Burada dönen donma dolap yok.
Var.
Hayır yok, aşağıdaydı ya, yukarı çıkmış.
Neden? Neden çıkmış? Neden çabuk?
Neden çıkmış arkadaşlar biliyor musunuz? Ben biliyorum.
Neden çıkmış?
İnsanlar kaçacak yani, virüs diye bir şey olacak ya, biz paylaşmıştık video.
Evet.
Evet. İnsanlar kaçsın ki Flicker ve Flicker'dan kaçsınlar diye yukarıya yapmışlar. Yani kaçsınlar
Flicker'dan ve Glitcher'dan kaçmak için arkadaşlar.
çıkamasınlar yukarı yapmışlar.
Da.
Ve koruma kalkanı var. Bakın yeşil parlayan şey. Bu gerçekten bir koruma kalkanına benziyor ve donuyor. Bunu zaten spoilerlerle vermişlerdi galiba.
Arkadaşlar bu yoksa virüsten yayıldığı mı olabilirdi yani. Belki bu virüs kanka yayılıyor.
Ya da koruma kalkanı. Admini yaptı. Aa şunu göstermedik. Ayaz gel.
Kanka onu bak diğer gizemli. Ha doğru, onu göstermedik.
Bakın burada admini var.
Evet burada admin var. Bakın.
Bu gerçek admin bu arada. Oradaki sahte adminimiz diye düşünüyorlar PUBG'de. Direkt tek bir işaret bile yok.
Mira bir şey söyleyeceğim. Biz bu videoyu çekmemiş miydik ya?
Hayır.
Tamam. Mira sen beni kucağına alıp gezdirsen ben bir şeye bakayım sana.
Bakın arkadaşlar ne yazıyor? Glitter'dan tek bir işaret bile yok. Ne kuruyor acaba? Diye yazıyor. Teyakkuzda kalmaya ihtiyacım var. Teyakkuzda. Teyakkuzda bu arada gerçekten öyle yazıyor. Doğru okuyorum. Hadi gelsene kucağıma.
Ha.
Ya, galiba spatiler bu kadardı arkadaşlar.
Galiba.
Ha, evet bu kadardı. Ama size bir şey göstereceğim. Durun. Bakın burada bir spati daha var. Bakın. Daha birkaç kişiyle fotoğraf çekildikten sonra yine böyle oluyor.
Ben
Bak bu Serenata bunu bilmiyorum, daha yapamadık. Bu sırrı çözemedik diye üçünü.
Serena arkadaşlar, Serena Sarıkaya. Serena Sarıkaya gidiyor arkadaşlar bu arada, Serena Sarıkaya.
Serena Sarıkaya'yı koysalar da daha iyi. Serena Serenat'a koymuşlar.
Serena Sarıkaya. Onun adı arkadaşlar.
<laughs>
Serena Sarıkaya. Tamam.
Doğrusu böyle.
Arkadaşlar bu arada bir şey söylüyorlar. Böyle şey açık ediyor. Arkadaşlar şurada kızaktan giden birisi var ya, ona binebiliyoruz bu arada. Bakın gidiyor şu an. Bakın orada. Böyle.
Bekleyelim mi? Binelim.
Tabii şurada duralım. Arkadaşlar hani bir tane canavar vardı ya, AVM'nin arkasında canavar varmış. Ama bu canavar daha gelmedi diye biliyorum. Fotoğraflarını görmüştüm.
Ayaz ben bindim. Gel seni kucağıma alayım. Ben bindim Ayaz.
Kucağına al kanka. Bak kanka sen de ben kucağına alsana.
Alamıyorum ki.
Dur.
Olmadı az önce. Neyse geldim Ayaz.
Dur. Binmeye çalış.
Kanka ortada değilim, yine aynı yerdeyim.
Kanka aynı serverda değil ha. Tamam. Geliyor benimki, az kaldı.
Şimdi o geri dönecek zaten.
Gel kanka kucağıma gel.
Aa!
He.
Sakın beni atma ha, düşmeyeyim.
Ahmet düşme ha.
<laughs> Bakın. Eskiden bu arada rengi yoktu.
Evet. Kanka sağda gasa tıklarsan bir şey olur mu? Olmadı. Arkadaşlar bakın bu iki ayaklı rengi gitti mi? Bak bu kanka iki ayaklı rengi.
Gitti galiba.
Lan reklam geldi.
Bakın. Bakın arkadaşlar. Nerede yılbaşı gifi yok.
Yılbaşı gıf. Hemen bir bakayım. Yılbaşı gif mi geldi kanka? Ben de bilmiyorum. Burada bak.
Ver baba nerede?
Noel Baba'nın tadı çıkar. Noel Baba nerede? Çalışıyor çanlar, neşeli insanlar böyle böyle. Gelmiş arkadaşlar yeni şeyler. Arkadaşlar bir sürü şey varmış. Ben burada bilmiyordum. AFK.
Arkadaşlar burada çekiliş yapmak için 50 abone olmamız lazım. Canlı yayın açacağız ya.
Bir in kanka. Ya kanka sen insanı ben indiremiyorum seni. Benim ellerim dümdüz gözüküyor.
Evet.
Arkadaşlar bu arada çekiliş yapmamız için bize 50 abone yapmanız gerekiyor.
Evet arkadaşlar, ayıcık çekilişleri olacak. Sonra şey moleza çekilişi. Sonra başka çekilişler.
Kanka molede çekilişi yapmayalım bence. Çünkü herkes isteyecek.
Sonra arkadaşlar bu goril mi dersiniz? Binek şey mi dersiniz?
Evet.
Videomuz bu kadardı. Abone ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Bay bay.